Muğla Yatırım Platformu'nun hem açılışı hem de burada açıklamasıyla başlıyorum. Değerli konuklar, kıymetli hemşerilerim. Bugün burada güzel şehrimiz Muğla'nın geleceği için hayata öneme sahip konuyu konuşmak üzere bir araya geldik. Hepinizin bildiği gibi Muğla doğal güzellikleri, zengin tarım potansiyeli, enerji kaynakları ve madencilik alanındaki değerleriyle eşsiz bir kenttir. Ancak bu güçlü potansiyeli sürdürülebilir kalkınmaya dönüştürme noktasında yıllardır hak ettiği yatırımları yeterince alamamıştır. İlimiz maalesef gelir kaynaklarının sınırlı olduğu ve iş olanaklarının kısıtlı olduğu bir kent olarak karşımıza çıkıyor. Oysa Muğla sadece Türkiye'de değil, dünyada önemli bir marka haline gelebilecek değerlere sahiptir. Bu değerleri ekonomiye kazandırmak doğru yatırımlarla mümkündür. Muğla'da yatırım isteyen iş insanları ve yatırımcılara ise çoğu zaman sayıları bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar istemezcüler engel olmaya çalışıyor. Onların tuzu kuru. Bizim çektiğimiz o ekonomik zorlukları çekmiyorlar. Onların çocukları işsiz değil. Bizler üç beş tuzu kurular gibi değiliz. Bizler bu düşüncede bir araya gelmiş, yıllardır sessiz çoğunluk olanların sesiyiz. Artık Muğla'da yatırım isteyen sessiz çoğunluğunda bir sesi var. Muğla Yatırım Platformu. Bizler Muğla Yatırım Platformu olarak bu durumun artık değişmesini gerektiğine inanıyoruz. Bu amaçla bir araya geldik ve Muğla'nın ekonomik yapısını güçlendirmek için çalışmaya başladık. Amacımız ilimizde yatırım ve istihdamı arttıracak projeler geliştirmek ve bu projelere katkı sağlayacak yatırımcıları bölgemize çekmektir. Muğla'nın sahip olduğu potansiyeli göz önünde bulundurduğumuzda bu şehir her alanda daha fazla yatırım alması gerektiği açıktır. Bu tabloyu değiştirmek bizim elimizde. Yenilenebilir enerji alanında büyük bir potansiyele sahibiz. Güneş ve rüzgar enerjisi Muğla'nın doğal kaynakları arasında öne çıkmaktadır. Bu alanlara yapılacak yatırımlar hem çevresel sürdürülebilirlik sağlayacak hem de enerji üretiminde dışa bağımlılığı azaltacaktır. Madencilik ve mermercilik de Muğla'nın önemli değerleri arasında yer almaktadır. Dünya çapında ün yapmış mermer rezervlerimiz doğru şekilde değerlendirildiğinde hem ihracat gelirlerimizi artıracak hem de istihdam yaratacaktır. Bölgemizde bulunan termik santraller, maden ve mermer ocaklarının atıklarının bertarafı da önem taşımakta. Atıkların değerlendirilerek katma değer haline gelirken bertaraf edilmesini sağlayacak çimento fabrikası, beton santralleri, kalsit üretiminde kullanılacak kırma ve eleme tesisleri gibi tesislerin atıklarının bertarafı için gerekli yatırımların da bir an önce yapılması önem taşıyor. Bu tesislerin bölgemizde yarattığı istihdamı önemsiyor ve destekliyoruz.
Yatırım yalnızca bir ekonomik faaliyet değildir. Yatırım, istihdam yaratmak, gençlerimize iş olanakları sunmak, üretim kapasitemizi arttırmak ve şehrimizi geleceğe taşımak demektir. İşte bu nedenle bizler Muğla Yatırım Platformu olarak tarımdan turizme, yenilenebilir enerjiden madenciliğe kadar geniş bir yelpazede Muğla'ya değer katacak tüm projelerin destekçisi olacağız. Bu doğrultuda yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları, üniversiteler ve iş dünyasıyla işbirliği içinde çalışarak Muğla'mızı ulusal ve uluslararası yatırımcılar için cazip bir merkez haline getirmek istiyoruz. Amacımız sadece bugünü değil, geleceği de inşa etmek. Hem bugünkü nesillere hem de gelecekteki kuşaklara. Daha yaşanabilir bir Muğla bırakmak. Bu bir yolculuk ve bu yolculukta hepimize büyük görevler düşüyor. Muğla'nın hak ettiği konuma ulaşabileceğine yürekten inanıyoruz. Birlikte çalışarak bu güzel şehri kalkınmanın şehirlerden birisi haline geldiğini getirebiliriz. Arkadaşlar, çevrecisi burada, köylüsü burada, emekçisi burada, işsiz genci burada, Muğla burada. İşte Muğla Yatırım Platformu. Katılımınız ve desteğiniz için teşekkür ediyorum. Hep birlikte Muğla'nın geleceğini inşa edelim diyorum.